Büyük Güçler'den herkese merhaba. Artık hepimizin varsayılan mesajlaşma uygulaması WhatsApp nasıl bugünlere geldi? Tarihine bir bakalım. Günümüz dünyasında WhatsApp kelimesini duyan herkesin kafasında ortak bir düşünce beliriyor. İletişim. Toplam iki milyardan fazla kullanıcısı olan WhatsApp her ne kadar Facebook çatısı altında faaliyet gösterse de esasında kurucularının Facebook'la ironik bir bağları var. Brian Acton ve Jan Koum isminde umutsuz iki genç girişimcinin reklamsız, oyun yok, hile yok ilkesiyle kurduğu ve ilk başta sadece o anki ruh halinizi paylaşabilmeniz için izin veren WhatsApp'ın tarihinde ilginçlik yer alıyor. Dünyayı dolaşma fikriyle yirmi yıldır çalıştıkları Yahoo'daki işlerini bırakan Brian Acton ve Jan Koum kısa süre içerisinde birikimlerini azalmaya başlayınca bu düşüncelerden vazgeçip Facebook'a iş başvurusu yapmaya karar verdi. Ancak başvuruları kabul görmeyen gençlerin kafalarında kurduğu hesap planladıkları gibi gitmedi. Onlara yeni bir serüven kapılarını açacak dönüm noktası bu oldu. Yaşayanlar mutlaka bilirler. İnternetten iletişim kavramı bundan yıllar öncesine kadar yaygın değildi. Bir takım servislerle yazılı mesajlaşma ve hatta görüntülü görüşmeler dahi gerçekleştirebilmek mümkündü. Ancak insanlar bunu tam anlamıyla içselleştirememişti. İletişim kurmak için baskın olan yöntem hala S M S, M M S teknolojileriydi. iki bin dokuz yılında kurulacak WhatsApp'a ilham verecek uygulamalarsa piyasada varlığını sürdürebiliyorlardı. Örneğin Facebook Messenger zamanına göre sunduğu görüşme imkanlarıyla en çok tercih edilenler arasındaydı. Facebook, dünya toplumunun iletişim alışkanlıklarını değiştirme yolunda emin adımlarla ilerlerken bu görevi devralacak bir girişimin ortaya çıkması an meselesi olmuştu. Jan Koum, Ocak iki bin dokuzda satın aldığı iPhone'un daha çiçeği burnunda uygulama mağazası App Store'dan ilham alarak bu market sayesinde ulaşabildikleri kitle potansiyellerini öngörmüştü. Hali hazırda eşi benzeri olmayan farklı bir şeyler denemek istiyorlardı. Dünyanın dört bir yanındaki insanların birbirleriyle iletişime geçmelerini sağlayacak ama rakiplerinden de kendisini bir noktada ayrıştıracak olmasıydı.
Jan Koum aklına kullanıcıların bireysel profillerine o anki ruh hallerini yansıtabileceği durum fikri geldi. Buna kadim dostu Acton İletken Koum'la birlikte yoldaşları Alex Fishman kapısını çaldılar. En nihayetinde bir iOS geliştirici olmadan bu işi yürütmek imkansızdı. Alex onları Rent-A-Coder nokta isimli web sitesinde bulduğu Rus geliştirici Igor Solomenikov'la tanıştırdı. Hiç de kolay olmayan bu yolda zorlu bir süreç onları bekliyordu. Fikirlerini hayata geçirebildikleri biri iOS uygulamasını spontane geliştirmeye başladılar. Elbette ki bu uygulamanın bir de ismi olmalıydı. Türkçe'de nabersin, ne var ne yok anlamına gelen WhatsApp kelimesi kum, durum fikriyle örtüştüğü için projelerine ondan türedikleri WhatsApp adını koymaya karar verdiler. Nitekim yirmi dört Şubat iki bin dokuz yılında WhatsApp şirketini Amerika Birleşik Devletleri'nde tescillediler. Bizim toplumumuzdaki senin o iş tutmaz batarsın gibi laflarla çevresine durmadan negatif enerji sağlayan birebir aynıları da Amerika'da da vardı. Brian Acton ve Jan Koum WhatsApp'ı arkadaşlarına anlattı ancak beklemedikleri gibi olumlu tepkiler almamışlardı. Bir de uygulamanın sürekli çökmesi ve beraberinde baş gösteren diğer sorunlar Jane'i iyice karamsarlığa sürükledi. Tüm umudunu yitiren Jane yeni işler aramaya başladı. Bunun üzerine arkadaşı Brian ona şu sözlerle özgüven aşılamak istedi. Şimdi bırakırsan aptallık edersin. Birkaç ay daha zaman ver. Brian Acton ve Jan Koum olumsuzluklara aldırış etmeyip onlarla mücadele etmekte karar kıldılar ve geliştirmeye devam ettiler. Haziran iki bin dokuzda Apple anlık bildirim adını verdiği yeni bir özelliği dünya genelinde kullanıma sundu. Buradaki temel amaç insanlara telefonlardaki yüklü uygulamalarda yaşanan gelişmeleri her an haberdar etmekti. Bu güncellemeyi fırsat bilen Jan Koum hemen WhatsApp'ı ilgili şekilde revize ederek kullanıcı durumunu değiştirdiği an rehberdeki arkadaşlarına bildirim gitmesini sağlayacak bir yenilik ekledi. Özellikle Alex Fishman Rus arkadaşları bunu çok eğlenceli buldu. Hatta sırf aralarında geç uyandım veya spor salonundayım gibi mesajlar iletmek için bile anlık bildirimlerden faydalanmaya başladılar. Bu özellik kısa süre içerisinde WhatsApp'ın trendi haline geldi. Artık insanlar birbirlerine adeta hal hatır sormak için bile durumlarını değiştirebiliyorlardı. Jan Koum, Santa Clara'da kasaba evinde hayatını sürdürürken bir yanda gelişmeleri de yakından takip ediyordu.
Krizi fırsata çevirmek isteyen girişimci, durum uygulamasının çalışma modelini daha fazla geliştirmek gerektiğini andı. Artık WhatsApp'ı internet tabanlı bir anlık mesajlaşma ağına dönüştürmenin vakti gelmişti. O zamanlar hem iPhone'u hem de bünyesinde barındırdığı diğer ürünleri birbirine bağlayarak kendi benzersiz ekosistemini yaratmaya çalışan Apple böylelikle WhatsApp'ın benimsenmesine çok önemli bir katkı sağlamış oldu. Medya dosyalarını desteklemeyen ancak yalnızca yazılı mesajlaşmayı mümkün kılan sürüm sonunda yirmi yedi Ağustos iki bin dokuzda App Store'a gönderildi. Brian Acton ise bir Kasım'da resmen WhatsApp'ı ekibine dahil oldu. Anlık mesajlaşma uygulamasında talepteki süregelen yoğunluk neticesinde WhatsApp iki nokta sıfır beta olarak piyasaya çıktı. İnsanlar yalnızca telefon numaralarıyla giriş yapıp herhangi bir operatör ücreti uğraşmaksızın birbirine internetten mesaj gönderme fikrini oldukça sevip benimsediler. O dönem en çok kullanılan mesajlaşma uygulamalarından B B M sadece BlackBerry'ye özel olduğundan diğer telefonlarda kullanılmıyordu. Gagtalk ve Skype gibi rakipler de vardı. Ancak bunlara giriş yapması ve kullanılması kolay değildi. Basitliği WhatsApp'ı kısa sürede yükselen yıldız haline getirdi. Bir ay içerisinde iki yüz elli bin kişi tarafından kullanılmaya başlandı. WhatsApp'ın beta aşaması nihayet sona erdi. Uygulama Kasım iki bin dokuzda iPhone için App Store'a özel olarak kullanıma açıldı. Yurt içi ve hatta yurt dışı ücretsiz S M S göndermenin mükemmel bir alternatifi olarak öne çıktı. Tabii iPhone kullanamayanlar tabiri caizse bizim neyimiz eksik diye isyan bayrağını çekmişlerdi. Kurucuların mail kutusu Nokia ve BlackBerry kullanıcılarından gelen sorularla doluydu. Jan Koum uygulamasının BlackBerry sürümünü geliştirmek için arkadaşlarından Chris Philips'ı işe aldı. Ama Chris'in de tüm A B D halkı gibi içinde bir şüphe vardı. İnsanların elinde S M S diye bir şey olduğunda her fırsatta dile getirilerek serzeniş yapıyordu. A B D'de mobil operatör pazarı uygun fiyatlı ve ücretsiz S M S dakika paketleriyle kullanıcılarını cezbetmeye çalışan şirketlerle doluydu. İnsanların WhatsApp'ı kullanması için neredeyse hiç albenisi yoktu. Jan Koum ve Brian Acton ikilisi şanslarını Avrupa, Asya gibi A B D dışındaki ülkelerle denemek istedi. Jan, S M S'in yetmişlerden kalan ölü bir teknoloji olduğunu ifade ediyordu. Chris Filer hala şüpheleri olsa da WhatsApp'ın kullanıcı sayısındaki artışa etkilerken ekibe katılmayı kabul etti.
Symbian işletim sistemi, Android ve Windows işletim sistemlerine özel uygulamaları iki yıl içinde geliştirmeye başlandı. Şubat iki bin on üçte WhatsApp'ın kullanıcı sayısı iki yüz milyona yükseldi ve şirket elli personele istihdam sağlamayı başladı. Maliyet nedeniyle o zamana dek doksan dokuz dolar fiyatı olan WhatsApp uygulamasında değişikliğe gidildi. İlk yıl ücretsiz olacaktı. Ancak sonra kullanıcılarından yıllık bir dolarlık abonelik ücreti almaya başlandı. O zamanlar Facebook mobil cihazlara öncelik veriyor ve mesajlaşmayı temel hizmet haline getirmeyi misyonuyla ilerliyordu. WhatsApp, Facebook Messenger en büyük rakibiydi ve hatta kullanım oranlarına bakıldığında Messenger'ı geride bıraktığı anlaşılmıştı. Tehlikenin farkında olan Facebook ileriye dönük olarak WhatsApp'ın en büyük rakiplerinden biri olacağını öngördü. Şubat iki bin on dörtte uygulamanın kurucularıyla el sıkışarak on dokuz milyar dolar karşılığında WhatsApp'ı bünyesine kattı. Facebook'a katıldıktan sonra uygulamadaki en büyük değişiklik abonelik ücretinin kaldırılması oldu. Artık WhatsApp tamamen ücretsiz bir şekilde yoluna devam edecekti. Facebook WhatsApp'ı satın aldıktan sonra uygulamanın iş modelinde bir takım değişiklikler yapıldı. Kullanıcıların durumlarını, profil fotoğraflarını ve telefon numaralarını ana şirketle paylaşmaya başladı. Sözde daha iyi bir deneyim sağlaması amacıyla alınan bu karar uygulamanın kurucularını rahatsız etti. Çünkü WhatsApp'ın kuruluş ilkesinde gizlilik en temel kuraldı. Brian Acton, Eylül iki bin on yedide kar amacı gütmeyen kuruluşu Signal Foundation'a vakit ayırmak üzere Facebook'tan ayrıldı. Veri gizliliği konusunda Facebook'la fikir ayrılığına düşen Jan Koum da görevden istifa etti. Bugün yüz seksen ülkede iki milyardan fazla insan WhatsApp kullanıyor. Platform, insanların birbiriyle iletişim kurmak için kullandığı S M S, M M S ve diğer eskimiş teknolojilerin yerini doldurdu. Facebook'un bu sisteme işletmelerinde de dahil etme vizyonuyla mobil operatörlüğün sağladığı eski teknolojilerin gelecekte tamamıyla kullanımdan kalkması bekleniyor. Büyük Güçler belgeselinin sonuna geldik. Bir başka büyük gücün hikayesine görüşmek üzere. Hoşça kalın.